Come and watch me.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Gülmeme Challenge'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü iddiam gülersem, evet gülersem orospu çocuğuyum, aynen. Bunu ben YouTube'da gördüm. Bu iddiaları, o yüzden ben de yapayım dedim. Ben niye yapmıyorum dedim. Arkadaşlar bir de sonra yorumlarda demeyin niye küfür ediyorsun, niye şey yapıyorsun. Sadece gülersem orospu çocuğuyum bu. Onun haricinde küfür etmiyorum. Hadi başlayalım. Bu arada öbürkü videodan izlediğimizin bazılarını bunun içine katmışlar. Öbür videoyu silmişler, bunu koymuşlar. Ya da ben bulamadım. Sonra demeyin biz bunu izledik diye.
After 1 hour of trying to put
Mesela bunu izlemiştik. Aynen bunu izlemiştik. Arada var böyle. Bu da vardı. <clears throat> Mesela bu yok. Oha. Öl. Öl. Bildiğin öldü. Bu ne lan? Oha. Çocuğuna ne yap?
Don't write on that.
Abi bunlara komik diyen varsa. Arkadaş. Bu komik değil ya. Ciddiyim ya. Ya ben gülmüyorum bu videolara. Ağla. Ağlayın.
Got that one on video.
Helal. Helal adamsın. Adamsın helal. Bunu da izlemiştik. Oo. Öldü çocuk, boynu kırıldı. Bunu da izlemiştik.
Abi dur dur. Şu an kendimi gülmemek için zor tutuyorum. Yani aşırı zor tutuyorum. Şu an çok güleceğim geldi. Bir de şöyle hafif bir şöyle gülümseme yaparsam gülmüş olmuyorum. Onu da söyleyeyim. Çünkü yani o kadar da olsun demiyorum ama o gülmüş sayılmıyor. Konuşurken de olabilir öyle. O yüzden yok. Of, sihirbaz, geleceğin sihirbazı. Sanki bunu da mı? Bunu da izlemiştik sanki ya. Aynen.
Say it again. Say Merry Christmas.
İzlemiştik. Bunu da izlemiştik ya. Ha, bunu izlemedik. Ne olacak? Abi gözünü seveyim, ne yapıyorsun sen? Dur, kameradan çıktık kadraj. Bunu da izlemiştik. Ben buna gülmem abi. Ya bunlar komik değil o kadar. Ya ben gülmüyorum ya da ne bileyim. Bunu da izlemiştik. Arkadaşlar bu arada yoruma yazın. Güldünüz mü bunu izlerken? Abi ben bunda çok etkilenmiştim. Gülecektim. Abi. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bu videomu izlerken güldünüz mü? Videoya güldünüz mü? Bunu da izledik.
Oh.
Bunu da izledik. Bu ne? Abi gözünü seveyim, şu videolara gülünmez ya. Gülmeme challenge videosu diye açıyorum. Gülmüyorum. O sağlamdı. Az önceki sağlamdı.
Nesine güldün onun adam? Abi dur dur. Bu kez efsane komik. Yani nasıl diyeyim? Bayağı komik. Bakın şöyle hafif bir yani tebessüm vermiş olabilirim. Yani böyle ha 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 diye gülmüyorum. Küçük bir tebessüm veriyorum yani, o normal. Yani videoya bakarak kendi söyleyeceğim şeylere falan da gülebilirim ama yani gülebilirim derken yani tebessüm. Mutlu olduğum için yapıyorum, gülmüyorum. Sonra demeyin orospu çocuğusun, değilim. Çünkü gülmüyorum. Ufak bir tebessüm. O da gülmek sayılmaz. Bunu da izledik. Ben bunu anlayamamıştım geçen videoda. Ha, anladım. Tamam. Abi onu almaya çalışma lütfen. Lütfen onu almaya çalışma ya. Lütfen ya. Of, bunu da izledik abi hep. Abi ona gülen var mıydı? Ona gülen var mıydı? Tövbe tövbe, çocuğun orasını burasını çekiyorsun ya.
Let me show you Uranus, okay? There's Uranus right there.
Dad, Dad was my anus.
See it? You see it? Hi, dog.
Terbiyesizlik yapmayın. Abi, abi, abi. Gülmüyorum. Kesinlikle. Yani bugüne kadar ne bileyim video çekmeden önce falan yani telefondan olsun, bilgisayardan, tabletten olsun gülmeme challenge'ları izliyordum. En komiğiydi şuydu. Az önceki kızın o şey. Gene küçük bir tebessüm. Ya konuşurken oluyor yani. O komik şeyi izleyip bir de konuşmaya çalışınca oluyor ama gülmüyorum.
Away.
Get your food, baby.
Gidip de videoda ağlayacak değilim.
Here, buy the garbage can. Run.
You're gonna knock on the door. And they open the door. What are you gonna say? Something special.
Hayır, nereye gidiyorsun? Koskoca alan. Sinsi, hadi bak. Senin ben gelmiş geçmiş şansını, yani küfür etmiyorum ama etmem de zaten yani. Bu çocuğun şansı yok. Kardeşim sen yürüme, sen evde dur. Allah'ım ya Rabbim ya. Ha böyle bir şeyler var ya. O zıpladı. Bu da son olsun. Hadi bu son olsun. Tamam abi, komik değildi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tür gülmeme challenge videoları istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Bugün de orospu çocuğu olmadım. Başka iddia koy diyorsanız yorumlara yazabilirsin şunu yap diye. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.